Aksaray Valiliği Osmanlı'dan gelen Zimem defteri geleneğiyle yardıma muhtaç vatandaşların bakkallara olan borçlarını kapattı.
Şu 530-75 yaptık burayı.
Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu ve birim amirleri mahalle bakkallarını ziyaret ederek veresiye defterlerini kontrol etti. Vali Hamza Aydoğdu veresiye defterlerindeki borçları ödeyerek bakkal sahiplerine zor dönemlerinde vatandaşlara gösterdikleri iyi niyetleri nedeniyle teşekkür etti. Ardından açıklama yapan Vali Aydoğdu iyiliklerin örnek olacak şekilde büyüyerek çoğaldığını söyledi.
Sosyal yardımlaşmaya kayıtlı alışveriş yapan ve veresiye defterine borç yazdıran insanlarımız var. Bugün biz bütün birim amirlerimizle birlikte bu mahallelerimizi bölüştük. Şimdi bakkallarımıza gideceğiz. Biz onların hepsinin borçlarını bu Ramazan'da silmiş olacağız. Küçük küçük iyilikler yaparak, güzellikler yaparak bir sinerji halinde bunun her tarafa dalga dalga yayılmasını amaçlıyoruz. Allah hayrınızı kabul etsin. Sağ olun.